Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow Black Cat, yani The Baby in Yellow Kara Kedi'nin ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayım. Fakat oyun kaldığı yerden devam edebiliyordu. Ben de bunu bilerekten video çekmek için oyunu hiç açmadım dünden beri. Şimdi bir girdim arkadaşlar. Laboratuvar baştan. Arkadaşlar ben keseceğim buraları. Siz çok uzun şey yapmayın diye bak ya, tipe bak. Ben burayı keseceğim arkadaşlar. Siz, çok uzun vaktimiz gitmesin diye. Hemen açıyorum. Şu kapıyı açayım da. Hemen keseyim. Dur. Arkadaşlar ben yaptım her şeyi. En son burada kalmıştık. Şimdi sadece şifreyi gireceğiz. Kapıyı açacağız. Newt gel. Her şeyi ben topladım çünkü arkadaşlar. Heh. Tamam, dilediğim gibi dolaşayım. Şimdi bakalım, bu böyleydi. Bu değil. Bu böyleydi. Bu böyleydi. Bu da böyleydi ve evet. Göremediğimiz kapı açıldı. Bu ne? Arayıcı Ambrose Armitage. Uçuruma doğru avare. Bunun gözleri bana doğru bakıyor. Arayıcı Theodora Alzazret. Zihinsel fırtına tarafından perişan. Arayıcı Isadora Viate merdivenden düştü. Aa bak, burada da kara kedinin. Fahri arayıcı kara kedi. Açayım. İneyim aşağı. Allahu Ekber. Lan. Lan.
Aa, bebek oraya. Bu soket herhalde ama kırılmış. Orada bir çiçek var. Burası neresi? Burada fotoğraf. Aa, bir film. Burada bebeğin fotoğrafı. Aa bak burada Newt var. Bu çıkarılmamış film buraya giriyor. Burada projektör var. Herhalde bebeğin fotoğrafını çekeceğiz. Önü açılıyor gibi. Açayım. Evet, tamam. Film alayım şuradan. Bunlar eski olduğu için filmi koy. Çektim. Niye bu böyle çıktı? Böyle çıkması gerekmiyordu bunun. Allah. O da yeterince karanlık değil. Tamam. Kapıyı kapatayım. Koy. Bu ne lan, böyle bir şey oldu. Filmi projektöre yerleştir. Allah! Bir şeyler oluyor lan, ne oluyor? Doğru resim çıktı. Ve boş film. Bir dakika şimdi. Aç şurayı. Ne oluyor lan? Şimdi dur bir dakika. Ben. Şurası kırıktı. Aa. Ne oluyor lan? Kırıktı burası. Çekeyim bakayım. Aa, evet burası kırık. Bir. Şöyle yapalım. Ne olacak ki? Hı. Filmi takıyorum. Lan. Geldi. Açayım. Aa, burası da tamir oldu. Ben bunu indirirsem çiçek aşağı iniyor. Ölmüş. Ben bunu da o zaman fotoğrafla çekeyim abi.
Evet, iyileşmiş. İyileşmiş gibi gözüküyor. Bu boş ha. Bak. Bebeğin gözü arada bir gidiyor. Seni öldürürüm. Aa lan, bebeği bunun içine atayım mı? Aa gitti bebek böyle. Lan. Şimdi tak filmi kilitli. Bura niye kilitli lan? Heh. Ve evet. Ha. Newt gel. Newt nereden geldi lan? Ha buradan. Aa dur. Burası nereden açıldı? Nasıl açıldı bura? Ben bir şey yapmadım ki. Newt sen mi açtın? Senin şeyini de alalım. Tamam. Şimdi şunla şunu ısıtsam. Dur bir dakika, burada kitap da var. Kırmızıyla şeyi bununla bunu birleştirince ağırlık oluyormuş. Pembe ile yırtık burası gözükmüyor. Lan. Karışımı hazırla. Bu doğru karışım herhalde. Şimdi aldım ben bunu. Da. Ha dur. Şimdi şu herhalde şöyle gidip bak şurada bir boru var, oradan çıkacak. Sonra biz bunu bebeğe verdiğimizde bebek ağırlaşacak büyük ihtimal. Kapı mı açılacak, ne olacak? Öyle bir şey olacak. Şimdi. Allah! Lan ne oldu sana? <laughs> Lan çok komik oldu. Şimdi çevir vanayı. Gitti. Aa evet. Aa evet, tahmin ettiğim şey oldu.
Ayraç çiçeğini bulayım. Tamam, ayraç çiçeğini bul. Newt'u çağırdım. Ne? Aa! Newt sakin ol. Lan tamam, sakin ol. Dur, ne burada bir top var. Gülle. Füzeyi yak dedim. Ulan Newt sakinleş. Newt'u atsam o gülle yerine. Oha lan, Newt'taki sinire bak. Ben Newt'u koydum. Füzeyi yak. O Newt gitti. Bebeği koysam. Newt bir dur. Bir dur. Maalesef seni aşağı atmak zorundayım Newt. Aa. Gitti. Şimdi bebeği al. Allah, Newt gitti. Geri geleceğim. Geldi. Newt bir dur Newt. Newt. Newt bir sakin dur ya. Heh. Sen git aşağı. Ben bebeği oyalarım. Bebeği topa koyacağım. Newt nerede? Ha, Newt gel. Bak ben nereye gidersem oraya gidiyor. Sinirli çünkü bebe. Topu doldurayım. Yaktım füzeyi. Bakayım. Oy. Allah. Bu ne? Aa, bu çok iyi. Oğlum çok iyi ortam burası. Hah, ve Newt gel.
Gel Newt. Hı. Sık kartuşu. Ben de alayım. Şimdi ayracı içeri al. Ortam çok iyi ya. Allah. Allah. Lan ne oluyor? Aa, bak güzel ortam gitti işte, ne güzeldi. Ne güzel ortam gitti işte ya. Ve ikinci bölüm bitti sanırsam. Evet, bitti. İkinci bölüm de bitti. Ve dünyalar çarpışıyor. Gelmeleri kaçınılmaz. Hazırlıklara başlamalıyım. Doktor. Oo. Oo. Bak ortam güzeldi. Ne yaptın bebek? Oha lan, ekran pikselleşiyor. Ne oluyor? Allah. Kapı kapandı. Ama yine aynı şey. İksir tarifini. Lan! Gel Newt. Selam. Da. Ekledim. Şimdi ne yapacağım? Bununla bunu mu yapacağım? Pembeyi yaptım. Yeşil mi? Pembeyle yeşil. Burası yine yırtık. Kayıtları dinlemeyeceğim. Mavi ya da mor. Koyu mavi, koyu mavi. Mor, mora da benziyor lan mor. Şimdi bu bakayım. Aa, lan bebek küçücük oldu. Küçüldün lan. Şu an daha tatlısın. Gitti.
Oo, nasıl durdurduğuma bakın. Kitabın arkasında böyle durdu telefon tutacağı gibi. Neyse şimdi bu doğru iksir değil sanırsam. O zaman pembe ile ney? Mavi mi? Pembe ile mavi. Evet. Sarı oldu. Sarı bebeğin için mükemmel bir karışım. Lan ne oldu? Evet. Aa, bu şeytan simgesi değil mi o simge? Yedireyim mi lan? Aa, çok da yedirmek istemiyorum 16. dakika. Çok da yedirmek istemiyorum ya. Aa, neyse yediriyorum, yapacak bir şey yok. Bastım. Allah yanıyor. Allah yanıyor. Allah ne oluyor? Lan Allah. Bebek. Şurayı yakar mısın? Ay yaktı. Tamam sen git, sen git. Aç. Bebeğin odası. Bebek orada değil. Kapı açık. Oo, kapandı. Abi. Abi özür dilerim abi. En iyisi sensin abi. Abi en iyisi sensin abi, özür dilerim. Abi. Aa, en iyisi sensin. Tamam tamam tamam. Kızma kızma kızma. Kızma. Allah. Newt. Newt bir şey yap. Lan Newt bir şey yap. Aa, abi en iyisi sensin. Tamam getiriyorum getiriyorum getiriyorum. Kızma lan. Tamam tamam tamam. Uyudu. Ve böyle bir yer açıldı. Aç. Allah. Ne aç? Olmadı. Dur bir. Tekrar açayım. Sıralamalar. Aa bak bir tane daha var. Bastım. Sıralamaya göre mi yoksa? Bak burada da bir şey var. Bu. İlk önce bu. Evet ilk önce buymuş. Sonra bu herhalde. Sonra da bu. Yok bu değil. O zaman Dur. İlk sen misin? Evet. İkinci sensin. Üçüncü de sensin. Durdu sonunda. Allah. Abi kızma. Abi kızma. Lan acil durum emziğini taktım. Nasıl kızabiliyorsun sen? Çekirdeği al. Allah, gitgide tırsıyorum. Bu nasıl kızabiliyor ya? Toplu. Lan. Oo. Oo. Lan ne yapacağım, ne yapacağım? Lan jumpscare yedim. İnşallah jumpscare yoktur demiştim ya. Basayım. Şura mı? Allah koş. Ha, burası. Kapıyı güçlendir, kapı tutucu. Koydum. Allah kıracak kapıyı. Koş. Çekirdeği al dışarı çık. Arkadaşlar başka bir yere geçmek zorunda kaldım. Çünkü sabotaja uğruyorum. Newt gel. Korktuğunu biliyorum. Ama yapmak zorundayız. Bunları falan okudum. Ne yapacağız? Burada kara kedi. İnemiyorum da aşağı. Şuradan insem.
Çekirdeği al. Nasıl alacağım? Aa, dur buradan gideceğim. Kapıyı ne yapmış? Kilitli. Ha. Ben şuradan ne zaman gireceğim ya? Oo. Almak güvenli değil. Eksik parçalar için bahçeyi ara. Tamam. Aa, bu gördüm bir tane. Tamam. Allah. Tırsmıyorum değil ha. Bir tane kaset var orada, çalmayacağım. Allah. Eksik Lan diğeri nerede? Aa, diğeri yok. Şöyle gülle alıp şey yapsam. Ne yapacağız? Diğeri yok. Lan. Diğeri yok. Orada da yok. Nerede bu? Şuraya bakmadık. Niye azıcık yardım et ya. Aşağı atayım mı lan Newt?
Aşağı gitti. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, sonunda buldum diğer parçayı. Bağla çekirdeği. Evet, hadi. Lan ha. Allah. Geliyor. Hadi. Ah. Tamam. Kapı kapandı. Burada bir biberon var. Ama içi boş galiba. Newt nerede? Newt. Newt yorulmuş. Ben de yoruldum dostum. Pili bitmek üzere herhalde. Kitli. Newt, sen ne istiyorsun? Ha. Buna ne yapacağım? Ağırmış bu da ha. Allah. Newt. Kapıyı tut. Aa, Newt. Çok büyük mü? Lan ne yapacağım? Ay, yol açıldı. Oraya koyacağım. Çekirdeği tak. Taktım. Newt, azıcık daha dayan. Azıcık daha dayan. Newt. Çok azıcık daha dayan. Bunu başarabiliriz Newt. Allah. Ne oluyor? Aa, Newt. Ne oluyor? Lan. Oo, patladı. Newt. Hayır. Newt. Newt gitti. Newt, hayır, beni bırakamazsın. Aa, son kartuşuyla bıraktıyız. Yırtık bir Kağıt. Ve kağıtta da kırık kalp. Hayır Newt, beni bırakma. Bunu bana yapamazsın. Newt. Kolu da düşmüş, güçlendiricisi de. Seni hiç unutmayacağım dostum. Seni yanımda götüreceğim. Merak etme. Şimdilik sadece burada dur. Ama Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Oh. Böyle bir şey oldu. Buna dokununca ne oluyor? Bir dur Newt, sen bir. Hayır. Aşağı düştü. Seni aşağı atmak istemezdim dostum. Aslında ben atmadım, kendim düştü. Yani ben düşürdüm. Ama istemezdim. Topla. Bunu buraya mı koyacağım? Ne diyor? Sakın açma. Kapıyı kapalı tut. Taktım. Allah.